Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün acaba bu videoyu çeksem mi? <laughs> Şimdi bugün birazcık çılgın bir video çekeceğim dostlarım. Şimdi lig yaklaşıyor. Lige maksimum hero'larla girmeye çalışacağım. Yani şurada doksan seviye kraliçe ve kırk seviye şampiyonlan. Bu ne demek oluyor? üç seviye kraliçe basacağız. üç seviye kraliyet şampiyonu basacağız ve bitirmemiz gerekiyor bunları dostlarım. Aynı zamanda dört inşaatçım var. Bu dört inşaatçıyı da çalıştırmam lazım. Şimdi evet, birazcık ütopik bir video bekliyor beni ama beni bilen biliyor. Ben bir şeye kafayı taktım mı yaparım dostlarım. Şimdi şöyle bir büyü, e, büyülü öğeler kısmını açalım. Doğru söyledim, niye durduysam. Burada iki tane kitap var. Güzel. Burada ekstra bir kitabım daha var. Güzel. Onun dışında çekicim var. Değil mi? Var. Var. Güzel. Başka ne vardı burada? Bir tane kitabımız var arkadaşlar. on bir saat sabaha kadar ganimet kasacağım için <laughs> sıkıntı olmayacak. Burada bir kitap daha var. Güzel. Onun dışında bir de bir de bir de bir de sanki burada vardı. Hah, bir de burada var dostlarım. Gayet güzel. Şimdi kaç tane oldu lan saymadım ama harcayınca göreceğiz. Hazırsanız bir açılış yapmak istiyorum. Bu arada gerçekten bu video beni çok zorlayacak. Emeğe karşılık bir yüz bin like. Şaka maka bir yana, hala abone değilseniz abone olup bu videoda bir on bin like atarsanız beni çok mutlu edersiniz dostlarım. Şimdi şöyle iki yüz seksen dört bin altı gün dokuz saat altın biletin nimetlerinden yararlanıyoruz. Şimdi şöyle iki yüz seksen dört bin kare iksiri yapıştırdım ve ilk kitabımı harcıyorum dostlar. Şimdi seksen sekizinci seviye oldu. Hemen şuradan ardından ardından altının ve iksirimi de harcayayım. Şöyle iksiri hepsini duvara basacağım çünkü basabileceğim hiçbir şey yok. Ee, koruyucu dışında. Şimdi niye koruyucuyu basmıyorsun abi dediğinizi duyar gibiyim. Gençler lig başlayacak üç gün, yani yetişmez, imkanı yok, yetişmez. O yüzden ligden sonra buradaki kralımı, bakın kralımı ve koruyucumu aynı anda fullemeye çalışacağım. O yüzden direkt şöyle altına duvar basmaya devam ki, iksire duvar basmaya devam ki. Şöyle hepsini basmış olduk. Şuradan da birazcık ganimetim var, onu da toparladım. yirmi iki milyon altınım etti. İnşaatçı kulübesi. Gizli Tesla, inşaatçı kulübesi. Siz olsaydınız hangisini basardınız? Abi inşaatçı kulübesi ya. Böyle daha bir ağır basıyor bana nedense. İnşaatçı kulübesini de bastık. Şöyle birazcık ganimetim var, onu da toplamış oldum. Buralarda bir dakika. Bu arada bu videonun hazırlığını ben günler öncesinden yaptım. Şöyle altınımı alayım mı? Alayım. İksirimi de alayım. Şöyle kara iksirimi de alayım aga. Başka ne var ne yok. Şuradan şunları da al aga. Hepsini harcayacağım. Araştırma iksiri diyor. Araştırma iksiri de alayım. Şöyle üç tane araştırma iksiri de aldık. Güzel. Şöyle bir, iki, üç. üç tane de araştırma iksirini yetiyi fulllemek için bastım. Onu da ayrı bir videoda fulleriz artık laboratuvarı. Şuraya gelecek olursam herhangi bir şeye basabiliyor muyum? Şu an için basamıyorum. Başka bir şey var mı? Başkent altını. Kahraman iksir, geç bunu abicim. Geç, ligde kullanırım.
Aa dur, lige yetişmiyor. Mecbur elmasa çevireceğim agalar. Mecbur elmasa çevireceğiz. Şöyle bir de altın ürünü. Süper. Dostlarım deli danalar gibi ganimetimi kastıktan sonra son saldırıyı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Şöyle sadece etrafı toparlamam yetecektir diye düşünüyorum. Hatta şurada görüyorsunuz deposu dışarıda. Şöyle şuradan birer tane barbar atmam yeterli olacaktır. Barbarla deli gibi kasılıyor. Şöyle kraliçeyi bırakayım. Eksiğim önemli değil. Önemli değil. Şöyle kraliçenin özelliğini yapıştır aga. Ee, sağda solda bir şey kalmadı ve son vuruşlarını yaptı. Çıkışımı verebilirim. Süper. yedi bin kastık. Bakın hiçbir şey yapmadım. üç beş askere kullandım ya, o kadar. Şöyle isteğimizi yollayalım ve kraliçemizi hemen seksen dokuzuncu seviyeye bastıktan sonra kitapla bitireceğim. Şöyle kitabımızı da basalım. seksen dokuzuncu seviye oldu. doksanıncı seviye için ne kadar istiyor? iki yüz seksen sekiz bin. Beklemek mantıklı mı? Şöyle bir bakabilir miyim? Ee, iki yüz seksen bin. Hiçbir şey. Şuradan direkt çekişten basayım ve artık kraliçem maxlandı. Evet. Kraliçem maxlandı, evet, bu kadardı. <laughs> Şimdi ilk kraliçemizi maxladık. Şimdi ardından ne var? Burada koruyucumuz var dostlarım. Koruyucuyu basacağız. Şöyle kitabı ilk başta alabilir miyim? Şöyle yedeğe kitabımızı çektik. Onun dışında başka bir şey kaldı mı almadım? Ee, yok, her şeyi aldık. Gayet güzel. Burası da bitmiş oldu. on numara beş yıldız. Şimdi benim oturup yaklaşık iki yüz seksen bin kara iksir kasmam lazım. E o zaman ne yapıyoruz? Hop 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 hop. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben bunu nasıl unuturum? Burada ganimetlerimiz var. Bunları da harcamadan saldırılara başlayamam. Şimdi ne yapacaktık? İksire tabii ki düşünmeden ver aga. Şuradan yüzüğü de ver. Duvar yüzüklerini de harcayalım. İki tane de iki tanedir. Yaklaşık on iki milyon, hatta on iki nokta sekiz milyon arkadaşlar. Ee, ganimet beleşe gelmiş oldu. Şöyle bir tane daha iksirle bastım. Gayet güzel. Güzel ilerliyoruz abi. Bugün burayı bitiririm ben. Şöyle bakalım ne basacağım. Yine inşaatçı kulübesi. Maalesef evet. <laughs> Yine inşaatçı kulübesi basacağım. Ardından bir tane daha inşaatçı kulübesi basabilirim. Galiba lig bitimine kadar ben buraları fullerim. Heh, şimdi artık gidebilirim. Dostlarım burada çok güzel bir ganimetli köyü var. Buradan on iki bin kara iksiri aldığımız takdirde şampiyonu basıp bitirebileceğiz. Şimdi ne yapabiliriz? Ganimeti de almak istiyorum çünkü depoların başına kadar doldu. Fulleriz bu şekilde. Şöyle soldan başlayalım aga. Şöyle şu altın kısmını bir temizleyelim. Altınlarımızı aldıktan sonra zaten şöyle şu yukarıdan dalacağız. Kara iksirler burada. Hatta şöyle yapabilir miyim? bir, iki, üç. Yok. Ya sonuncusu gördü de neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane daha yollayalım. Bir tane daha gönder aga. Gayet güzel. Şimdi şuradan yaklaşık e, bir altı yedi tane bırakırsam böyle hızlı bir şekilde o duvarı halledip oradaki altınları alabilecekler. Kara iksir deposu burada. Şuraya da bir üç tane atarsam bir, iki, üç. Güzel. Orayı da bir hallettik. Başka da var mı? Başka da yok. Şuraya hmm, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane atmam yeterli olacaktır. Oradaki kara iksir, e, altın toplayıcısını almak için. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan önden bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle kral, kraliçe, koruyucu, bir tane de tomruk atar. Hızlı bir şekilde o duvarı yıksınlar. Güzel.
Şöyle birkaç tane daha şampiyonu yollayacağım. Güzel. Oradaki altın, daha doğrusu iksir e, deposunu aldılar. Kare iksir deposunu aldılar. Şuradaki e, klan kalesini de almak istiyorum. E, şampiyon gitti, yapacak bir şey yok. Koruyucunun özelliğini yapıştır aga. İçinden herhangi bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Kraliçenin özelliğini yapıştır. Klan kalem dolu muydu lan yoksa? Şimdi, şimdi anlaşır, şimdi görürüz arkadaşlar. Yok, boşmuş, tamam. O zaman kralın özelliğini yapıştırıyorum. Şöyle bir buraya, e, bir buraya aga. Onun dışında başka da var mı? İki tane daha atayım. Lan bir tane kalmış zaten. Şöyle çıkışımı vereceğim. Hadi yüzde elli tamamlayın. Güzel. yüzde elli tamamladık. Ne kadar aldık? on bin kare iksir. Güzel. Kare iksir için de almıştım zaten. Bu arada geriye kalan tüm ganimetler belediye binası ve klan kalesinin içindeydi. Klan kalesi başına kadar dolu olunca çok güzel ganimet veriyor dostlarım. Bilginiz olsun. Şöyle yedek orduyu da hemen basalım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan koruyucuyu yapıştıracağım aga. Kitapla bitireceğim. Bitmez bizde kitap agalar. Bizde bir kitap bitap bitmez. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aha da geleceğiz buraya. Şimdi şuradan bir tane daha kitap alalım. Evet dedim ya ben sabaha kadar ganimet kasacağım diye. Hala buraya kadar izleyip like atmadın değil mi? Neyse neyse artık istemiyorum. Sana kalmış. Şöyle abicim kesinlikle şuradan inşaatçı üssü altın ürünü alacağım. Ee, altın alabilir miyim? Aslında alabilirim ama ihtiyacım var mı? İnanın ihtiyacım yok. Süper iksir mi alsam? Süper iksir mi alayım? Ya da elli elmas ya aga, elli elmas. elli elmasa işte artık ganimete manimete ihtiyacım yok. Elmasa ihtiyacım olacak. Onun dışında şuradan araştırma iksiri al aga. Ardından ne alabilirim? Buradan güç iksiri ihtiyacım olacağını çok düşünmüyorum. Kare iksire çok ihtiyacım olacak. Ve buradan da saat kulesi iksiri aldım. Hemen ödüllerimi toparlıyorum. Tamamen ihtiyaçlarım doğrultusunda toparladım klan, klan oyunları ödüllerini. Sonuncusunda altın ürünü alacağım. Şimdi gelelim buraya. İksire koruyucu basmayacağım. Aga şu an basmamak için zor tutuyorum. Lig başlayacak zaten. O yüzden şöyle iksire duvar kasmaya devam. Ee, Klan kalesinde ganimetim var. Hop onu da aldık. Güzel, yirmi iki bin. Altına da tabii ki de inşaatçı kulübesi basacağım dostlarım. İnşaatçı kulübemi de bastıktan sonra ben ne kadar kameraya yaklaştım ya. Şöyle biraz kamerayı uzaklaştırayım. Heh, biraz daha iyi oldu en azından. Şuradan da inşaatçı kulübesini basacağım. Son inşaatçıma da dostlarım artık ne yapacağız biliyor musunuz? Şuradan şampiyonu basmak için kare iksir kasacağım. Bir tane daha altına basabilir miyim? Bir dakika. üç dört tane varmış o zaman şöyle. Hemen şu köşeyi bitirelim. Güzel. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Ganimet kasmaya devam. Dostlarım evet geldim. Artık şuradaki son saldırımızı beraber yapacağız. Şimdi mikrofon açık mı? Açıkmış, tamam. <laughs> Çünkü arkadaşlar part part çekiyorum, bazen mikrofonu kapatmak durumunda kalıyorum. Neyse, gereksiz bir detaydı. Şimdi ne yapacağız? Abicim bir nokta iki milyon. Şöyle zaten ölü bir köy olduğu için etrafı sağ sol temizlemem fazlasıyla yeterli olacaktır. Şöyle ikişer ikişer, hatta iki değil birer birer bırakırsam yeterli olur. Şimdi şöyle temizleyelim. Tüm kare iksiri aldık. E, içeride de var mı bakalım. İçeride şu noktalarda var. bir, iki, üç.
bir, iki, üç altını da alalım arkadaşlar. Duvar basıyoruz çünkü biliyorsunuz. Onun dışında kraliçe bırakırım. Eksi yemek istemiyorum. O yüzden etrafı toparlayacağım. Şöyle birkaç tane bırakayım. iki, iki. iki tane buraya bırakacağım. bir, bir. Tamamdır. Büyük ihtimalle eksi yemem diye düşünüyorum artık. Yani yüzde elli artık geçtik. Şuraya da bir kraliçeyi bırakıp özelliğini kullanacağım. Şuradaki altın toplayıcısını alabilmek için. Gayet güzel, artık çıkışımı verebilirim. bir nokta iki milyon çok güzel ganimet kastık. Bu arada hepsini gerçekten dünden beri ben kasıyorum arkadaşlar. Belki inanmayanlarınız olacak. Hatta bakın dokuz gün yirmi saat kalmış. Yani bunları dünkü, daha doğrusu bugünkü videonun başında. <laughs> Dur, yanlış oldu yine. Neyse anladınız. Yani hepsini kendim kastım. Şimdi ne yapıyoruz? iki yüz seksen beş bin. Şuradan hemen otuz dokuzuncu seviye kraliyet şampiyonu bastıktan sonra kitapla bitiriyorum dostlarım. Hemen otuz dokuzuncu yok, kırkıncı seviye için artık devrelerim yandı. kırkıncı seviye için dostlarım yola koyulacağım. Şimdi bende kitap kalmadı. Ve şu an o yeni teklifler. Hmm. Hmm. Fena değil. Ama buradan teklif almayacağım. Elim bir şey çarptı. Burada sırf on madalya yüzünden dostlarım kahraman çekici alamıyorum maalesef. Bu kötü oldu benim için. on madalya yani bayağı az. Herhangi bir savaş çekici, inşaat çekici de almayacağım. Kalsın, ligden sonra zaten bonusa gelecek. Ekstra çekişler alacağım. Ve bundan sonra koruyucu ve e, barbar kralı daha önce söylemiş miyimdir? Söylemişimdir. Fulleyeceğimi belirttim. Şimdi ne yapacağız abicim? Şuradan hemen gidip taşla dostlarım beş yüz taşa kahraman kitabı alınsın mı? Alınsın aga. Şuradan kitabımızı da almış olduk gayet güzel bir şekilde. Ee, başka hemen şuradan gelelim. Çünkü ganimet kasmaya devam edeceğim. İksirle şu duvarları da bir bitirelim. Bitir aga. Bitir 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 bitir. Şöyle. Aa dur, alamıyorum. Bir dakika. Şurada birazcık ganimetim vardı. Basabilir miyim? beş nokta altı milyonda kaldık. Yine basamıyorum ya. altı nokta dört milyonda bak, indirimli hali bile pahalı bak. İndirimli hali bile pahalı. O zaman ne yapacağız? Ee, altından basacağım. Yapacak bir şey yok. Zaten altını arkadaşlar en son kraliyet şampiyonu bitirdikten sonra bir tane savunma basacağız. O yüzden şöyle altına harcayabilirim. Gönül, gönül konuşamıyorum. Anladınız. Canı gönülden. Ee, heh, tamamdır. Bitti. Bu da bitti. Artık ben devam ki. Dostlarım artık yolun sonuna geldik. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Direkt ne varsa bak yukarıdan yardıracağım. Şöyle ilk etapta kaya saçarı bir alalım. İksirlerimizi de almak istiyorum çünkü ben az önceki saldırıdan sonra ganimet kasarken laboratuvar iksiri kullandım yetiyi bitirmek için. Hatırlarsanız videonun başındayken de ekstra ee, araştırma iksiri kullanmıştım. Artık dedim ki yetiyi bitirelim. İksirle böyle kalan iksirimizde şu an yirmi bir milyon var. Bu videoyla birlikte fullenecek. Hepsiyle de dostlarım ne yapacağız? Direkt gobline basacağız. Şu tabii etrafı sağa sola bir temizlemem lazım. Hazır duvarın karşısındayken kraliçeyi indirelim. Güzel kral kraliçe koruyucu.
Şöyle başka bir şey var mı? Herhangi bir bir şey yok. Tamamdır. Şöyle direkt kara iksirleri alıp yardıracağım aşağıya doğru. Şöyle abicim. Gerekirse tüm büyüleri bile kullanmaya hazırım dostlarım. Hatta şöyle önünü kesmek istiyorum. üç tane atayım. Bir tane daha gönder. Gayet güzel, hızlı bir şekilde şöyle geriye kalan barbarları yolladıktan sonra kralın özelliğini yapıştırıyorum. Koruyucunun özelliğini bastım aga. Bir iki vuruş daha yaparsa benim için tatlı olacaktır. Gayet güzel. Gayet güzel. Buz golemi çıktı, çok güzel. Geriye kalan barbarlar, hatta tüm barbarlarımı salacağım. Çünkü bundan sonra saldırı yapmayı artık düşünmüyorum. <coughs> Çünkü çok yoruldum artık. Gerçekten bu video için ilk defa bu kadar uğraştım. Bir YouTube videosu için dostlarım dünden beri ganimet kasıp e, gelişiyoruz, geliştiriyoruz hesabı. Kraliçenin özelliğini yapıştırayım. Keşke kraliçe de içeriye gireydi be. Belediyeyi de alırdık bak. Vallahi alırdık. Belediye alamayacağız bu yüzden. Neyse önemli değil. Önemli değil. Olabildiğince alalım. Çıkışımızı verebiliriz artık. Bakın yirmi iki milyon iksir oldu. Yine kara iksirimiz mükemmel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Şöyle ilk etapta zaten gördüğünüz üzere yedi dakikası daha var. Pekka mı? Pekka lan, ben Pekka'nın basılabileceğini bilmiyordum. Daha doğrusu dikkat etmemişim. Direkt Pekka'yı basalım dostlarım. Direkt on dört nokta dört milyona. Ve ardından şuraya bir tane de iksirle duvar yapıştıracağız. Ve bitti mi bitmedi. Hızlı bir şekilde şuradan sonuncu artık bir kontrol edeyim. Kayıt açık mı değil mi diye. Düşünsenize bu kadar şey yapıyorsunuz ve kayıt açık diye kafayı yersiniz. Direkt şöyle kırkıncı seviyeye bastım. Ve hızlı bir şekilde son kitapla da artık şampiyonumu fulllemek istiyorum dostlarım. Bakar mısınız? doksan iki saldırı yapmışım. Sezon daha yeni başladı. Oha! Ve bu benim arkadaşlar kaybettiklerimin yanı sıra bakın burada kaybettiklerim var. Bunları da eklerseniz en az iki yüz elli saldırı yapmışımdır. Bakın en az diyorum. Ben profile geleyim şöyle. Profilde iki tane askerimiz cayır cayır yanıyor. Güzel. Burada zaten yetimiz de cayır cayır yanmaya başladı. Pekka'yı bastık. Goblin kaldı iksirle. Onun dışında ne basabilirim? Go, e, burada binici var. Valkür var. Oo, kara iksir kasmaya devam edeceğim gibi gözüküyor dostlarım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle iksirle de zaten koruyucu dedim ligden sonra basacağız. Kral da aynı keza. Ve burada artık kara iksirle de hayvanları fullemem gerekiyor. Bu hesapta yavaş yavaş fullenecek. Kaç tane de duvar bastım biliyor musunuz dostlarım? Yaklaşık on dört on beş tane duvar bastım. Şimdi duvar basmaya devam edeceğim ama gizli Tesla'yı bitirmem gerekiyor. on beş milyon duvar basarsam basamayacağım onu. O yüzden hmm, duvar basmayacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle yapıştır gitsin. Güzel. Tüm inşaatçılarımı da çalıştırmış olduğum inşaatçı kulübeleri zaten üç gün sonra bitecek. üç günde dinleneyim artık, yapacak bir şey yok. Şöyle şurayı da bir toparla aga. Tamamdır. Video bitti. Sonunda bitti. Adios amigo diyerekten artık e, umarım güzel bir edit çıkartırım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Kimseye karışmayın. Like atıp çıkın arkadaşlar. Dediğim gibi on bin like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.